Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Race Wars yani yarış savaşlarının üçüncü bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar yine odamız sekiz kişi, e, gayet kalabalığız ve bugün arkadaşlar rotayı değiştirdik. Bu rota gerçekten daha zorlu olacak diğerki yarış savaşlarına göre. Zorlaştırmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar rotamız buradan, yani çölün burgerinden başlayacağız. Buradan Mountain'daki şu zikzak yol var ya, lanet zikzak yol, onun zirvesine çıkmaya çalışacağız. Giden iki yüz elli bin, oradan buraya ilk gelene yine iki yüz elli bin, toplamda beş yüz bin para ödülümüz var. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Discord, Dis, aa, konuşalım. Discord'daki yerde şöyle bağlanalım.
Lan şifreyi unuttum ben lan. Bir dakika. üç yüz on muydu?
Hazır mısınız? Başlıyorum.
Devam ki.
Okey. üç, iki, bir. Hadi Allah bismillah dedik, başladık.
Evet abi. Ali Can bir şifre unuttum ben. <laughs>
<laughs>
Gezen kes, kesin döverim.
Hadi bakalım. Yarı Race Wars'umuz başladı. Şu anda en önde ben
Lan
Most Wanted önde gidiyor.
gözüküyorum.
yine şifre kaç la o?
<laughs> Ya bak Deniz ya.
<laughs> Hayır Emiç, hayır yapma. Emiç hayır. <laughs> Ya Emiç ya, Allah kahretsin.
on bir miydi lan?
Ya birisi yine bana ooo kaza yapan yapana bir şey diyeyim mi?
üç yüz
Herkes kaza yapıyor arkadaş. Oo valla.
Oha.
üç yüz on bir miydi lan? üç yüz on bir.
Şifre mi? Evet, şifre üç yüz on bir bu arada, onu da söylemiş olayım da Alperen sen çok geç geldin ya.
Oh be.
Neyse, ikinci yarışa gelirsin.
Abi tarlaya girdim.
<laughs> Tarla Tarlaya mı girdin?
Çok kötü bir yerdeyim şu anda abi.
Tarlaya ektim mesela.
Sizden bayağı uzaklaştım.
Aa.
Valla e, ben şu an gişelerdeyim. Gişelerden kusursuz tabii ki de geçemiyorum yani, bana geçmek haram. Evet.
Ben oradan hiç adam gibi geçtiğimi hatırlamıyorum.
Aa, benim Mustang, ana birisi geldi geçti. Kim o? Vallahi ikizim geçti. De yolu kaçırdım ya. Mustang de yolu kaçırdı, ben de şu anda. Ee, çabuk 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 çabuk.
Araba.
Allah kahretsin, bir kere adam gibi geç şuradan ya.
Aa, abi The World
<laughs>
Benzinli.
Ulan Emiç yaktın beni. Sis bastı şu anda girişte.
Ha evet, o sis efekti çok kötü.
Ha, abi
Ya ben buradan bir geçemiyorum. Kanser oldum ya, kanser oldum ya. Şimdi neresiydi abi? Dümdüz gittikten sonra sağa.
Ulan Most Wanted.
Evet, şu anda offroad bölgesine ulaşmış bulunmaktayım arkadaşlar.
evet, düzeltmeleri lazım ya.
İnşallah araba burada arıza yapmaz ya.
diyorum ya.
Aa ben çıkamam oraya.
Mustang orada geçti yolu.
<laughs> Çok basit benim araç.
Sen dört çarpı dört almamış mıydın?
dört çarpı dörtte de işte yine de çıkmıyor. Denedim.
Yapma ya. Valla benim Mustang e, yani kız gibi kaçıyor şu anda tabiri caizse.
<laughs> Ya.
Çok aldığıma pişman oldum ben abi.
Ben, ben dedim ama ben dedim basık araç alanlar bu videoda şanssız olacak.
Hayır abi, daha demin gösterdiğim vardı ya abi o.
Mesela benim.
Ha ha o.
Ya basık araçta da aslında çıkarsın da işte tipine göre değişiyor.
Ben risk oldu şu anda abi.
Zor.
Zor. Mesela ben şu an Mustang'de cebelleşiyorum resmen yani.
Arabanın motoru da bozuldu. Arabanın motoru bozuldu abi.
Yapma. Bak bu işte sorun.
altmışa zor çıkıyorum şu anda.
Allah ben bitirmek üzereyim. Abi ben kazandım diyor da şu anda zirvede ben gözüküyorum gençler. Deniz sanırım yanlış yere gitmiş. Geçmiş olsun Deniz. Evet.
İlk sen misin?
İlk benim arkadaşlar. Hepinizi şöyle aşağıdan zirveden izliyorum.
Tamam.
Bakalım kimler var kimler yok.
Ben dağdan çıkmaya çalışıyorum.
Abi ben D C'den düştüm. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Ha, takla at.
Ben yuvarlana yuvarlana gidiyorum gerçekten.
Tak.
Evet gençler yani zorlandınız mı ya? Oo, birisi <laughs> aşağıda çok pis takla atmış. Kim o? Sarı. Sarı bir aracı var.
Ben.
Uzaktan sarı gözüküyor, bilmiyorum.
Ye. Benimdir o.
Vallahi kardeşim, e, iyi iyi düştün yani.
Allah.
Hakkını vermek lazım.
Neyse ben size doğru geleyim, aracı göstereyim. Sarı beyaz çikolata benziyor
Pati çekiyor araba.
Şu anda yeşil bir tane araba görüyorum.
biraz.
Dümdüz gidiyor. Nereye gidiyor ya? Yanlış yere gidiyor. Bir tane fıstık yeşili bir araç sağa çekmiş.
Abi
Başka da kimseyi göremiyorum.
ya. Abi ben diğer tepe sandım ya.
Diğer te- sen şey Mustang'de olansın değil mi? Mas- Mustang'de olan sen miydin?
Abi benim araba çıkmıyor ki. Motor bozuldu.
Vallahi bir şey <laughs> diyemiyorum şu anda. Ee, beklemedeyim.
Ara, arkadan arkadan ittiriyorum arabayı. Yürüyerek.
Evet bu arada gençler videoyu izleyenler için de söylüyorum. Şu anda e, Discord'daki takipçilerimle oynuyorum. Yayın odasındayız. Siz de katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Değil mi gençler?
Aha geldim.
Aynen.
Discord'a gelsinler ki kapışalım yani.
Geldim ikinci.
Yorumlarda görüyorum abi ben seni böyle yenerim şöyle. Gel kardeşim gel Discord'a.
Harbi ya.
Linkini bırakacağım
Ben...
Ama kazanamıyorum.
yorum kısmına. Yorum kısmına linki bırakıyorum gençler. Süresiz isteyen gelebilir.
Geldim.
Ee, genellikle saat dört beş arası videolar çekiliyor. Şu an bakayım. Şu an tabii saat altı ama çaktırmayın. Normalde dört beş. Evet sonunda birisi gelebildi bu arada. sekiz saatin sonunda. Aha bir tane daha geliyor. Yeşil araba. Ablemli.
Aa, ora mıydı abi?
Evet şu anda e, dedim ya işte zikzak yol.
Abi şeye bakar mısın? Yol var böyle. O sarı yer abi. O, o ora.
Abi arabanı değiştirmiş.
Oradayım.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın kardeşim. Yine Mustang'e döndüm ya. Vallahi seviyorum arabayı.
Ben ben de Mercedes'e döndüm ama
Abi bakar mısın bir haritaya? Haritada sarı yer var ya abi.
Ben B M W'yim.
rengini değiştirdim.
Ha, sen çok yanlış anlamışsın ya.
Abi ben D C'den atıp atıp.
Ee,
Oradayım ben. Ben de sabahtan beri oraya ge- şey çıkamıyorum oraya da.
yok yok orası değildi. Orası değildi. Ya işte o yüzden sordum zaten. Cuma günü gelen var mıydı diye. Hani burayı bilenleriniz varsa daha kolay olurdu da. Neyse dönüşte artık biliyorsunuz rotayı. Buradan çöle gideceğiz. Her zaman yaptığımız gibi.
Abi bir dakika bekle.
Ee, herkes toplansın burada. Buradan başlayacağız.
Tepeden mi?
Tabii tepeden. Yalnız şunu uyarayım. Bence yol işaretine basmayın. Saçma sapan yerlere atabilir. Onu da söyleyeyim.
Yok abi de ben bir gelebilsem.
Evet, şu anda yeşil B M W M dört geldi.
Evet ya.
B T Team ailesinden kimmiş bu?
Yuvarlanamıyorum.
Adanalı. Adanalı, evet, sadece Adanalı.
Ben de Bursalıyım.
<laughs> Bursa'ya da Adana'ya da buradan
Aa, sen B T T'yim.
Abi geliyorum.
selamlar.
Evet.
Çok az kaldı.
Geliyor musun? Hadi bakalım. Yani şu anda Mercedes aşağıda cebelleşiyor.
Evet. Benim Alman plaka nasıl?
Alican ben de ben senin yanına <laughs> olayım.
Beyler benim Alman plakayı yorumlayın.
Alman plaka.
Kanka bakayım seninkine. Bakayım.
Sandık.
Pehlivan.
Bak bak.
Ne o?
Alaman Alaman.
Aa, nice.
Sekizsin ha.
<laughs>
Pehlivan.
Efendim.
Evet, Dark Future da geldi.
Sekizsin ha kanki.
Buradan Dark Future'a da selamlar bu arada. Gerçekten, e, ismin... Oo, Mercedes niye uçtu ya? <laughs> Mercedes niye uçtu? <laughs> Bayağı uçmuş. Oha, bayağı uçmuş.
Ben buraya gelene kadar gelmişim.
Ya cidden evet. Ben, ben dedim ama bu, bu bölüm daha zor olacak diye.
Ben bu yere kaybedeceğim abi herhalde. Bu arabaya bak ya.
Ya dönüş yolumuz daha kolay. Buradan çöldeki burger'e gideceğimiz için e,
Daha, bir dakika, Alican bir dakika. Daha Futu kim?
Dark Future işte takipçim, e, ama şöyle hani Dark şimdi karanlık siyah anlamına geliyor ya. Dark Future da benim arabalarımın aynısının siyahını yapıyor.
Kim?
Hani isminin anlamını şey yapıyor, anladın mı?
Fikir güzelmiş aslında.
Evet, yani çok yaratıcı.
Kanka o zaman ben sana da bak.
Ya adam Dark işte siyah Future yazmış.
Dark'ın arabası çok güzel. Bir de seninki.
Ya yaptık işte üç beş bir şey.
Ya hayır. Oha. Ciddi ciddi düştüm.
Abi hangi takımlısın abi?
Ee, yani şu an videoda bilmiyorum girsek mi takım muhabbetine? <laughs> Ya gençler, Galatasaraylıyım aslında.
Bilelim.
Öyle bu tarz şeyleri saklayacak insan değilim. Ee, var mı aranızda
Abi ben Fenerbahçeliyim.
Aynen.
Galatasaraylı olan? Yani çok çok
Ben
Benim var.
fanatik değilim. Ee, arada izliyorum işte öyle denk gelirse.
Aslında ben takım tutmayan bir insanım ama tutuyorum.
Yani ha işte ben de öyleyim.
Olur mu işte?
Tutuyorum ama tutmuyorum.
Ben bir zaman tutuyorum.
takım tutmak ayrı abi, Fenerbahçe'yi tutmak ayrı.
Hadi bakayım. De birisi intihara gidiyor. Kim o? Ula ula buraya gel, buraya gel. Alo. Vallahi birisi uçtu.
Aga be.
Ana intihar etti adam.
Tam da canım araba çekmişti.
Ben yani dur ya.
Güzel isabet.
E şimdi bir dakika.
Uf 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 uf.
Araba
Abi başka kim gelecek bak
Abi bir tırmanıyorum.
bu ara.
başka kimse yok ki.
<laughs> İki kişi şu an bekleniyor. Onlar da gelsin.
Abi.
Ee, ikinci etaba da başlayalım.
Valla bu
Kanka bu. Aha.
Evet gençler, o zaman artık geri sayımları yapıyoruz ve başlıyoruz. Herkes hazır mı?
Yes.
Okey. Hazırsanız başlatıyorum. Varış yerimizi biliyorsunuz. Çöldeki burger noktası.
Evet.
üç, iki, bir. Hadi Allah bismillah dedik, başladık. Gerçekten zorlu bir rota. İnşallah motorlarınız bozulmaz.
Abi ben gidiyorum.
Şuradan şöyle yavaşça inersek bence hiçbir şey olmaz.
Abi takla atıyorum.
Oo, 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 oo.
Oo.
Ya ben malım.
<laughs> Oo, oo, oo. Ula, ula yavaş, ula yavaş.
Yola basın.
Aha. Hayırlısıyla şuradan indim. Şimdi buradan düz gideceğiz.
Ya reklam girdi ya.
Yapma yapma. Of. Of ya çok kötü oldu.
Oo, Mercedes'in taktiği güzel yalnız.
Geldim abi.
Ee, bayağı ya, önümdeydi en son da geçtim onu.
Ne yaptın?
Bir yere çarptı. Aa, da- burada Dark Future var. Dark Future buraya ne ara geldi? Çok ilginç.
Can abi.
Buyur kardeşim.
Geldim beyazlı golf benim.
Öyle mi? Tamamdır, hadi bakalım.
Evet.
Abi belki oyuna gir, girdi orada ışınlandı.
Evet yani o, o zaten beyaz golfü şey e, şu anda yarış dışı olduğu için.
Doğru öyle bir çalıştım.
İnşallah annenin birinci olur.
Aynen ben şu an yarış dışıyım lan.
E, ya şey önceden başladığımız için maalesef öyle oldu. Ben yanlış yere mi gidiyorum?
Urus ceza kesme.
Sıkıntı yok, ben şimdi tekrar gelirim de.
Annenem onlar cebimde mesela.
Tamam, biz zaten geliyoruz oraya ya. Bakalım. Oh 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 oh. Burada ne oldu? Burada ne oldu? Allah kahretsin, motor gitti ya.
İkinciye bir ödül yok değil mi?
Yok, ikinciye yok yani şu anlık.
İşte.
Ee, ya abi ya motorum gitti ya.
Aga be.
Abi ben yanlışlıkla direksiyonu sola çevirdim.
Çok güzel gidiyordum. Çok güzel gidiyordum. Aha. Aa, hala bir şansım. Ha, golf zaten bu, tamam.
Abi ben kazandım.
Sen mi kazandın?
İkinci de ben.
Ya ben yanlışlıkla yol işaretine bastım ya.
Hadi bakayım.
Yapma ya.
İkinci. Bence ikinciye de bir ödül olsun. Ne olur alacağım yoksa.
<laughs> İkinciye bir şeyler ayarlarız ya. Dur bakalım, bu video özel.
Abi bitti mi video abi?
Yok yok, şu an daha bitmedi. Video biter mi?
Videoyu
İkinci kim oldu?
Daha
bitireceğim zaman bir tek köpek yarışalım mı?
olabilir.
Golf versus Mercedes.
İkinci kim?
Olabilir. Ben ben bir tamir edeyim.
Tamam.
Ee, yaparız derken of, güzel girdim.
Of. O ne?
Gold Pilot.
Abi aklım o nasıl giriş ya?
<laughs> Evet, şimdi gençler hanginiz birinci?
Işınlandı.
Ben.
Urus.
Urus mu? Evet Deniz, buradan seni tebrik ediyorum kardeşim.
İkinci de M beş.
Ödülün de arabana binmek. Al, ödülünü verdim. <laughs> Yok yok. Ee, <laughs> Evet şöyle parasını da verelim.
Artık içlik atma arabasını.
Deniz, hayırlı günlerde harca diyorum kardeşim. Ee, hak ettin yani. Hiç seni haritada görmedim. O kadar hak ettin yani. İkinci kimdi bu arada?
M beş. Abi bir şey vermeye gerek yok. Yani işin gırgırındayım. Seninle oynamak yetiyor bana.
Tamam, o zaman sana ödül olarak şöyle arabana bindim. İndim. Hatta iki kez biniyorum. Bak değerini bil yani. Hatta ödülü arttırıyorum. İç görüntüye geçip seni şu an gösteriyorum. Ee, şapkalı bir karakter almışsın.
Evet.
<laughs> Ya biz ne yapıyoruz ya? Evet, o zaman diğerlerini bekleyelim mi?
Aynen abi.
Allah'a emanet kardeşim.
Abi ben yarış falan yapacağız mı?
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Evet, herkes toplandı mı?
Evet.
Şöyle bakalım kimler var. Şöyle golfümüz burada. Oo, M beş geldi gitti. Burada Mercedes. Güzel. Gayet güzel.
O M beş.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonra game izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Race Wars yani yarış savaşlarının bir bölümünün daha sonuna geldik. Üçüncü bölümde bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara, beğenmediyseniz yine yorumlara yazmayı unutmayın. Discord adresini açıklamaya ve yorumlara koyacağım. Yorumlara sabitleyeceğim böyle. En üstteki yorum bana ait Discord adresi olacak. Kopyalayıp yapıştırıp Discord'a yükleyip e, gelebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bunların hepsi Discord'dan. Kendinize iyi bakın diliyorum. Görüşmek üzere. Ben